İstanbul'dan T R T Dünya Gündemi'nden merhaba sevgili seyirciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Afrika turu Fas'la başladı, Cezayir'le devam etti ve Tunus'ta da son buldu. Bu sabah erken saatlerde de Türkiye'ye döndü artık. Biz programın bu bölümünde tam elli dakika boyunca işte önce bu ziyareti değerlendireceğiz. Sonrasında da genel olarak Türkiye ile Afrika ilişkilerine bakacağız. Stüdyomuzda da uzman bir konuğumuz olacak. Profesör Doktor Zekeriya Kurşun bizlerle olacak ve elbette Afrika ziyaretini konuşurken Erdoğan'ın Tunus'a da gideceğiz. Canlı yayında Gözde Şeker'den alacağız son notları. Ben Buket Güler, T R T Dünya Gündemi başlıyor. Evet, Afrika ziyaretini Başbakan Erdoğan'ın konuşacağız. Orta Doğu Afrika Araştırmacıları Derneği Başkanı Profesör Doktor Zekeriya Kurşun bugün stüdyo konuğumuz. Hemen stüdyomuza dönelim. Merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şimdi az önce söyledim, üç ülkeye gitti. Fas, Cezayir ve Tunus. Elbette tek tek konuşacağız ama öncesinde bir Afrika kıtasının önemi üzerine konuşarak başlayalım istiyorum ben. Ee, özellikle Arap Baharı e, yaşanan bu süreç, Avrupa'daki kriz, enerji kaynaklarının azalıyor oluşu, e, yeni dünya dengeleri oluşuyor diye çokça duyuyoruz aslında bu cümleyi. Bu noktada Afrika'nın önemi giderek artıyor galiba. Nedir o önem?
Hiç şüphesiz Afrika'nın önemi zaten vardı ama bugün daha da artmış durumda. Sizin ifade ettiğiniz o <clears throat> sebeplerin yanı sıra aslında uzun süre bir noktada e, kenarda tutulmuş, rezervde bırakılmış bir kıta olarak duruyordu Afrika. Afrika bugün elli dört ülkeden meydana geliyor ve her ülkenin kendine göre özellikleri var. İnsan kaynakları, potansiyeli, gerçi insan kaynakları yetişmiş bir e, insan kaynağı olarak düşünülemez ama nüfus bakımından önemli. bir milyara yaklaşan bir nüfusu var ve bunlar tüketiyor her şeyden önce. Yani bir tüketici olarak bile baktığınızda önemli ama onun ötesinde dünyanın başka yerlerde tükettiği birçok Kaynağı ve değere sahip Afrika. Bu açıdan anlamlı ve önemli. Tabii bu Sayın Başbakan'ın son ziyareti aslında birazcık da Afrika'nın kenarında kalmış. Kuzey Afrika, Orta Doğu'yla e, ilişki içerisinde olan ve Avrupa'yla daha yakın ilişkiler içerisinde olan çok bildik e, bir coğrafya ama daha içlere doğru, yani Doğu Afrika, Batı Afrika, Orta Afrika'ya doğru gittiğimizde orada da bambaşka bir manzara, yani gittikçe artan bir manzara ortaya çıkıyor ve bugün e, uluslararası e, rekabetlerin yoğun bir şekilde yaşandığı bir coğrafya.
Hı hı.
Bir tarafta e, tabii ki eski e, o bölgelerin eski hakimleri olan, yani e, özellikle Fransızlar, diğer tarafta kısmen İngilizler veya bunların müşterek e, konsorsiyumları, öbür tarafta Amerika'nın bölgeye e, girme gayretleri ve tabii bütün bunların yanında veya bütün bunlardan bıktıkları için Afrikalıların yöneldikleri yeni alanlar var.
Evet. Hı hı.
Bunlar Çin, Brezilya ve Türkiye.
Evet. Ee, şimdi bu e, yılın e, ilk haftasında zannediyorum Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan yine bir Afrika ziyareti olmuştu. O zaman da üç ülkeyi ziyaret etmişti.
Evet. Evet.
Gabon, e, Nijer ve Senegal'e gitmişti.
Evet.
Şimdi belli aralıklarla e, böyle üç beş ülkeye gidiliyor. E, yeni anlaşmalar imzalanıyor. Bugün daha sonra detaylıca aktaracağız. E, Türkiye'nin e, bir iki bin yirmi üç vizyonu e, var e, oluşturulan. O noktada Afrika'nın önemi Türkiye içinde ve Türkiye'deki Afrika algısı da bu noktada önemli galiba. E, bir de tam diğer açıdan baktığımız zaman bu ülkeler için Türkiye e, ne anlama geliyor?
Evet. Tabii öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Türkiye eski Türkiye değil. Artık e, gelişen, büyüyen nüfusuyla, ekonomisiyle, insan kaynaklarıyla artık sadece içerideki sorunlara bakarak varlığını sürdürmesi e, mümkün değil. İster istemez dış dünyaya, tabii öncelikli olarak çevresindeki ülkelere ve mümkün olduğu kadar uzanabileceği diğer ülkelere, ki şu anda en gündemde olan da Afrika'ya e, gitmesi, uzanması, orayla ilişkilerini geliştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu açıdan Türkiye'nin bu vizyonu doğru ve yerinde bir vizyon. Vizyonun idare edilmesi veya ne şekilde idare edileceği ayrı bir tartışma konusu. Ama vizyon olarak Türkiye için bu gerekli olması gereken bir husus. Kaldı ki Türkiye'nin başka bir boyutu var. Bu coğrafyada hiçbir zaman sömürgeci olarak bulunmamış. Bu coğrafyayla ilgili tarihi kötü anıları olmayan bir ülke.
Nasıl bir avantaj sağlar bu?
Tabii bu çok ciddi ve önemli bir avantaj sağlar. Çünkü bölge e, Avrupa'ya karşı her ne kadar Avrupa'dan besleniyor, Avrupalı e, birçok kaynağı kullanıyor, e, Avrupa'daki bir takım e, en azından sömürge asrında Avrupa'ya gitmiş olan e, bu yerliler daha sonra geri dönüp burada yönetici olsalar bile e, büyük ölçüde Avrupa'ya karşı bir tepki var.
Hı hı.
Kaldı ki aslında o tepki sadece psikolojik bir e, tepki değil ya da o tarihin getirdiği e, etkiler veya geri bırakılmışlık değil. Onun ötesinde sürekli şunu görmüşlerdir. Avrupa sürekli alan olmuştur o coğrafyadan.
Şimdi bin dokuz yüz doksan sekiz yılın aslında kritik bir eşik olabilir. Çünkü Afrika'ya açılım politikasının belirlendiği yıl, iki bin beş yılında da Türkiye'de Afrika yılı ilan edildi ve sonrasında da zaten ilişkiler inanılmaz bir ivme kazanarak e, ilerledi. Şimdi siz de söylediniz, Avrupa'ya böyle bir mesafeli duruş zaman zaman olabiliyor ama bu noktada Türkiye'nin etkinliği üzerine, evet ilişkiler, e, ticari ilişkiler e, artıyor ama örneğin e, dış politikada bu ülkelerin karar alma mekanizmalarına etki, e, ama etki elbette bir sömürgeci bakış açısıyla söylemiyorum ama ya da fikir teatisi paylaş, o noktada ne kadar etkili olabiliyor Türkiye?
Şimdi bir bek, ciddi bir beklenti var. Yani bizim bireysel tecrübelerimiz veya ORDAF olarak bölgede yaptığımız temaslar, üst düzey e, devlet yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde Türkiye bir birçok noktada e, bir, no, bir, bir, bir şekilde danışılabilecek, e, fikirlerine başvurulabilecek, hatta katkı alınabilecek ülke gözüyle bakılıyor. Çünkü uzun süre oradaki iç çatışmalarda Türkiye'nin adı hiç duyulmamış, taraf olmamış.
Hı hı.
Bu yüzden de bir, tabii bir, belki de son özellikle Türkiye'nin e, Avrupa'da ve dünyadaki ekonomik krizlerin ortaya çıktığı bir dönemde parlayan bir ülke olarak ortaya çıkmış olması elbette onların da dikkatini çekiyor. Yani çok iyi Türkiye'yi tanıdıklarını varsayamayız ama buna rağmen istifade edilebilir ve mutlaka ilişki içerisinde ilişkiye girilmesi gereken bir ülke olarak görüyorlar Türkiye'yi.
Hı hı. Kimi siyasi yorumcular Türkiye'nin bir ağabeyi olarak görüldüğü yorumunu da yapıyor.
E, tabii bunu söylemek istemiyorum. Zorladım kendimi. Yani onu, onu söylemek istemiyorum.
<laughs> Öyle mi?
Çünkü onun başka <laughs> e, anlamları da var. Ama e, birçok yerde bu var. Tabii bir de tarihten kaynaklanan, özellikle Kuzey Afrika, kısmen e, Batı ve Orta Afrika'ya doğru gittiğimizde eski Osmanlı asırlarından kaynaklanan hatıralar var. O hatıralar da sürekli canlı kalmış. Yani bugün hiçbir Afrika noktası yoktur ki oraya gittiğinizde Türklerle ilgili bir anı bulamayasınız.
Evet, e, az sonra haberlerimizi de aktaracağız zaten. Şimdi bu ziyareti daha detaylı konuşmaya başlayalım. Önce Fas'a gitti demiştik. Ama öncesinde biz Fas'ı tanıyalım. Fas nasıl bir ülke, kaç kişi yaşıyor, nasıl e, bir ekonomik yapısı var, buna bakalım. E, Sonra Türkiye ile ilişkileri konuşacağız.
Kuzey Afrika ülkelerinden Fas, otuz iki milyon nüfusu ve yedi yüz on bin kilometrekare yüz ölçümüyle kıtanın önde gelen ülkeleri arasında yer alıyor. Parlamenter monarşi ile yönetilen ülkenin başkenti Rabat. Her ne kadar ülkenin resmi dili Arapça olsa da özellikle resmi yazışmalarda Fransızca tercih ediliyor. Nüfusunun yüzde doksan dokuz gibi önemli bir oranını Arap Berberilerin oluşturduğu Fas'ın resmi para birimi ise dirhemi. Dünyanın en zengin fosfat rezervlerine sahip olan Fas'ta ekonomik faaliyetler özellikle tarım, tarıma dayalı sanayi, balıkçılık, el sanatları ve madencilik alanlarında yoğunlaşıyor. Ancak ülkede başta petrol olmak üzere doğal enerji kaynağı bulunmaması ve bankacılık alanındaki kısıtlamalar ekonomik kalkınmanın istenilen hızda gerçekleşmesini zorlaştırıyor.
Yönetim, toplumsal sorunlar yaratan yoksulluk ve işsizlik sorunlarının çözümlenmesi, özellikle istihdamı artıran yatırımların canlandırılması için çalışmalarını sürdürüyor. Ekonominin canlanması için öncelik verilen başlıklarsa dışa açılma, ihracatı artırma, yabancı sermayeyi çekme ve özelleştirmelere hız vermek. Fas, bunu gerçekleştirebilmek için de sınırları dışında işbirliği çalışmalarına hız vermiş durumda. Ülke başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Magrib Arap Birliği ve Arap Ligi Konferansı Örgütü gibi birçok kurumla ortak çalışmalarını sürdürüyor.
Evet, programın başında da söyledik. Başbakan Erdoğan'ın Kuzey Afrika'daki ilk durağı Fas oldu dedik. Rabat'ta Fas Başbakanı Abdülillah Benkiran'la bir görüşme yapan Erdoğan, basın toplantısında Fas'la ikili ilişkilerden Orta Doğu ve Afrika'da yaşanan gelişmelere kadar pek çok başlıkta açıklamalarda bulundu.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Afrika temaslarına Fas'tan başladı. Erdoğan ve beraberindeki heyeti Rabat'taki Salih Havalimanı'ndan Fas Başbakanı Abdülillah Benkiran karşıladı. Başbakan Erdoğan ve Faslı mevkidaşı bir saat süren baş başa görüşmenin ardından Fas Dışişleri Bakanlığı'nda heyetler arası görüşmeye geçti. Ardından iki lider ortak bir basın toplantısı düzenledi. Türkiye ile Fas arasında yeni bir dönemin başladığını dile getiren Erdoğan, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki demokratikleşme sürecinde Fas yönetiminin izlediği politikalara destek verdi.
أجدد ترحيبي بكم معالي الوزير الأول وبالوفد الهام المغربي الكرام مقاما سعيدا في أرض المغرب الطيب.
Sürdürülebilir istikrar, halkların huzur ve mutluluğunun, refahının sağlanması, meşru taleplerin karşılanmasıyla mümkündür diyen Erdoğan, Fas'ın terör sorununa değindi.
Ve bu yanlışı birlikte telafi ederiz. Türkiye'nin Polisario Cephesi adlı örgütü tanımadığı hepinizin malumudur. Bu örgütü biz Türkiye olarak tanımıyoruz. Ama bunun yanında bu meseleye çözüm bulmak amacıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi parametreleri çerçevesinde sürdürülen müzakere sürecini destekliyoruz. Ve yine bu noktada arabulucu olarak Türkiye olarak Cezayir'le bizler Fas arasındaki sıkıntıyı giderme noktasında üzerimize düşen ne olursa bunu yaparız.
Erdoğan, iki bin altı yılında yürürlüğe giren Serbest Ticaret Anlaşması sayesinde karşılıklı dış ticaretin hızla artarak iki bin on iki yılı sonunda bir buçuk milyar dolar seviyesine ulaştığına dikkat çekti.
Bizler şu anda yüz seksen firmadan iki yüzün üzerinde iş adamıyla buradayız ve bu iş adamlarımız muhataplarıyla burada Faslı iş adamlarıyla çok detay görüşmeler yaptılar ve temennim odur ki bine yakın yapılan bu iş görüşmelerinden çok çok faydalı neticeler elde edilecektir.
Basın toplantısı sırasında Suriye'ye yönelik çözüm önerileri de masaya yatırıldı.
İkinci Cenevre süreci diyebileceğimiz Amerika ve Rusya'nın öncülüğündeki bu yeni süreç, temenni ederiz ki bütün ilgili ülkelerin de Dayanışmasıyla, birlikteliğiyle bu Suriye'deki gelişmelere olumlu katkılar sağlar. Zaten burada muhalefetin iradesi eğer dışlanacak olursa başarılı bir ikinci Cenevre sürecinin olacağına da inanmıyorum.
Erdoğan daha sonra Türkiye ile Fas arasında yüksek düzeyli stratejik işbirliği kurulmasına ilişkin ortak siyasi bildiriyi imzaladı.